Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Değerli Tokat Kameralı Su Kaçağı takipçileri. Şu an Turhal'dayız. İskele Camii'ndeyiz. Bu güzergahtan geçerken mescidimizi bir ziyaret edelim dedik. Bu lavaboyu da kullandığımız zaman daha önce buraları kırmışlar. Şimdi tam şurada çeşmenin dibinde şurada tam şurada bir çatlak var. Burayı daha önce tamir falan etmişler ama sanırım bu çatlağı görememişler. Tam şuradan sürekli su kaçırıyor. Zaten şuradan da iz yapmış. Uzun süredir kaçtığının göstergesi olarak biz de duyarlı bir vatandaş olarak buradaki arızanın tespitini yapıp burada cami görevlilerimize şöyle bir not bıraktık. Geçmiş olsun.